Başarı bir işe girişmeden önceki hazırlığa bağlıdır. Önden hazırlık olmaksızın başarısızlık neredeyse kesindir diye Konfüçyüs'ten güzel bir sözle merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere trigonometrik fonksiyonları anlatacağım. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant ve sekantla kosekant fonksiyonların ne olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular çözeceğim. Öncelikle buraya ben sinüs ve kosinüsü beraber anlatayım. Burada bir anlatayım başlangıçta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya ben bir birim çember çizmişim. Birim çemberi çok iyi öğreneceksiniz demiştim. Lütfen çalışın ona. Birim çemberin ne olduğunu ben bir hatırlatayım size. Yarıçapı bir birim, merkezi orijin olan çemberdi arkadaşlar. Bakın 1, 1 bunlar yarıçap çünkü merkez burası ya. Eksi 1, eksi 1. Koordinat düzleminin üzerine yerleştirilmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Uzunluk olarak burası bir birimdir. Ama koordinat düzleminde bir birimlik uzaklık şurası ne oluyor? Eksi 1,0 noktası mesela değil mi? Peki burası da aynı şekilde koordinat düzleminde eksi 1'dir ama uzunluk olarak hesaplayacak olsam bir birimdir. Şimdi arkadaşlar burada eksenleri görüyorsunuz. Bakın burada ne var? X ekseni var. X eksenin yeni bir adı daha var arkadaşlar bundan sonra kosinüs ekseni. Yani x ekseni dediğim zaman artık siz ne anlayacaksınız trigonometride? Kosinüs eksenini anlayacaksınız. Y ekseni de arkadaşlar sinüs ekseni olarak tanımlanıyor. Arkadaşlar kosinüs birim çemberde bir noktanın x eksenindeki koordinatıdır. Bakın şimdi ben buraya bir p eksi y noktası yazmışım. Görüyorsunuz. Kosinüs değerini ben bunun bulacak olsam, bakın bir P noktası var ya, dedim ki kosinüs ekseni, şurası alfa açısı görüyorsunuz arkadaşlar. X koordinatı bunun kosinüs alfadır. Yani şunu demek istiyorum gençler. Bakın şimdi x'teki karşılığı diyorum. Şuranın kosinüs alfa olduğunu söylüyorum. Burası 90 derece arkadaşlar. Bunun y'deki karşılığının da sinüs değeri olduğunu söyledim ben size. Yani sinüs alfa ise bakın şimdi şuranın sinüs alfaya eşit olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Buraya ben kosinüs fonksiyonunun tanım ve değer kümesini yazdım gençler. Kosinüs fonksiyonu tüm reel sayılarda tanımlıdır demişim size. Yani şu alfa açısını sen bu sıfırdan başlatıp burada dolandıra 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 sonsuza kadar götürebilirsin. Veya negatifte götürebilirsiniz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani tüm reel sayılarda, yani mesela bu alfalar ya, buradan alfalar alınacak. Reel sayılardan alınacak alfalar fonksiyon altında görüntüsü ne olacakmış? Kosinüs alfa olacakmış. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar bakın kosinüs alfa kiminle kimin arasında tanımlıymış? Eksi 1 ile 1 arasında tanımlıymış. Neden öyle? Çünkü ben size dedim ki kosinüs birim çemberde bir noktanın x eksenindeki koordinatıdır dedim. Peki şimdi bak şurası birim çember üzerindeki herhangi bir nokta var. Bu en fazla arkadaşlar şuraya kadar gelebilir. Bu taraftan bakarsanız şuraya kadar gelebilir. Sadece birim çember üzerinde olacak nokta, bakın bir daha söylüyorum, birim çember üzerinde olacak ve x eksenindeki karşılığı olacak. Peki o zaman kosinüs alfanın değer alabileceği aralık kiminle kimin arasında oluyor? Eksi 1 ile 1 arasında. Arkadaşlar bu önemli.
Karşınıza çıkacaktır. Şimdi bu tarafa bakıyorum. Yine tanım kümesini tüm reel sayılardan sinüs için de aynı şey geçerli. Eksi 1 ile 1 aralığında demiş. Arkadaşlar sinüs değerleri şu y ekseni karşılıklar. Öyle değil mi? Bu y ekseni üzerinde yani bütün sinüs değerleri. Buna göre en fazla ne olabilir? 1 olabilir. En az ne olabilir? Eksi 1 olabilir. Yani yine sinüs fonksiyonu alfaları nereye götürecek arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 arasında, yani sinüs alfaya götürecek. Sinüs alfa için ben ne yazabilirim? Tıpkı şunun gibi eksi 1 ile 1 arasındadır derim. Arkadaşlar bunun ikisi dediğim gibi çok önemli. Bunları şimdi kafanıza yazın. Bir tane daha özdeşliğimiz var. Bir de ben onu da bir çıkarmak istiyorum burada şimdi yeri gelmişken. Şuraya bir bakmanızı istiyorum gençler. Şurada bir dik üçgen var. Görüyor musunuz? Bakın şurada. Ay, bu kalem kötüymüş. Şununla yazayım. Şurada bir neyimiz var bizim? Dik üçgenimiz var. Bakın şu üçgene bakmanızı istiyorum. Bu üçgende hipotenüsümüz ne bizim? 1. Pisagor'dan arkadaşlar 1'in karesi eşittir. Sinüs kare alfa artı kosinüs, bu tarafın karesi. Kosinüs kare alfa olmaz mı? Bunu şu anda ezberleyin arkadaşlar. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir ne oldu? 1 oldu. Tamam mıyız? Şu anda herkes ezberlesin. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar soruya göre kullanacağım birkaç şey var. Onları da bir çekeyim. Mesela burada sin kare alfayı ben nasıl yazabilirim? 1 eksi kos kare alfa diye yazabilirim. Bunlar çok kullanılan özdeşlikler arkadaşlar. Bunları anlayın. Nereden çıkıyormuş? Buradaki dik üçgenden, Pisagor'dan çıktı bu. Şimdi kos kareyi çekeyim. Kos kare alfa eşittir 1 eksi sin kare alfa diye ne oldu? Yazılmış oldu. İki sorumuz var arkadaşlar. Sorularımızı çözelim. A eşittir 2 sinüs x eksi 3 cos y ise diyor. A'nın hangi aralıkta değer alabileceğini bulunuz. Biraz önce ben size ne dedim arkadaşlar? Sinüs fonksiyonu için mesela. Dedim ki sinüs fonksiyonu eksi 1 ile artı 1 arasında değer alabilir dedim. Aynı şey kim için de geçerli arkadaşlar? Kosinüs için de geçerli. Ha, burada şunu şaşırıyorlar öğrenciler. Hocam burası x ise ya da y ise, yani değişmez arkadaşlar. Açı ne olursa olsun. Fonksiyon, sinüs fonksiyonu kimle kim arasında? Eksi 1 ile 1 arasında. Yine açı ne olursa olsun. Mesela ben buraya 2x eksi 5 de yazabilirdim. Onu da söyleyeyim size. Yani açının değeri ne olursa olsun sinüs ve kosinüs ne ile ne arasında? Eksi 1 ile 1 arasında değer alır. İkisini de yazdım. Şimdi bu bir eşitsizlik sorusuna dönüşüyor değil mi arkadaşlar? Şu basit eşitsizlik sorularına dönüşüyor. Şöyle bakarsanız burada iki katsayısı var. O zaman ben bunun iki tarafına ne ile çarpayım? 2 ile çarpayım. Şunun katsayısında ne var? Eksi 3 var. Bunu da bir eksi 3 ile çarpayım. Arkadaşlar basit eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma yoktu. Bakın bunu unutmayın. Ne yapacaksınız? Eğer burada negatiflik varsa eksiliyle çarpacaktınız. Öğrenirken bu hatayı yapıyor öğrenciler. O yüzden burada bir belirteyim dedim. Yavrucuğum şimdi ben bunu çarparsam eksi 2 küçük eşittir 2 sinüs x Küçük eşittir 2 diye buldum. Şimdi burada ne yapabilirim arkadaşlar? İstersem sınırları yer değiştirebilirim. İstersem şu eşitsizliğin yönünü değiştiririm. Ben sınırları yer değiştirmeyi tercih edeceğim. Çünkü bu eşitsizliklerin yönleri aynı olmalı ki ben taraf tarafa işlem yapabileyim. O yüzden bu sınırları değiştireceğim. Yani önce eksi 3 ile 1'i çarpacağım. Burası eksi 3 olacak. Eksi 3 ile kosinüs y'yi çarpıyorum. Eksi 3 kosinüs y. Eksi 3 ile artı 1'i çarpıyorum. Ne oldu burası? Artı 3 oldu. Yavrucuğum bunları ben taraf tarafa toplarsam ne olacaktır? Eşitsizlikler yazılıyordu. Bakın hatırlıyorsunuz. Bu taraf ne oldu? Eksi 5 oldu. 2 tane sinüs x eksi 3 tane kosinüs y küçük eşittir 5 oldu. Yani arkadaşlar ben burada bir aralık bulmuş oldum. Şurası A. Bakın hatta morla bir kez daha şuraya yazayım. Şurası bana verdiği A ifadesi. O zaman A ifadesi, bak kapalı aralık, dikkat et. Kimin elemanı oluyor? Eksi 5 ile 5 kapalı aralığının elemanı oluyor. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Gerçekten sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü ciddi bir emek veriyorum burada. Maalesef karşılığını göremiyorum. Yani karşılık derken zaten bir karşılık bekleyerek yapılmıyor bu iş. Ama böyle bir hani takdir, insanlara faydalı olduğunu görmek istiyorum. O yüzden sizden ricam kanalıma abone olmanız, arkadaşlarınıza da tavsiye etmeniz gençler. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Neyse ikinci soruma geçeyim yavrucuğum. Şekildeki birim çemberde MAOB açısı diyor. Bak AOB bu açının teta olduğunu söylüyor. Sinüs teta'nın 3/4 olduğunu söylüyor. B'nin apsisini bul diyor. Şimdi B'nin apsisi demek, bak şurada birim çember üzerinde bir nokta var. Yani bana aslında neyi soruyor? Bak şu açı biraz önceki ne bu? X ekseni karşılık neydi arkadaşlar? Kosinüs değeriydi. Burada aslında bana arkadaşlar kosinüs teta'yı soruyor. Sorduğu şey bu. Sinüs teta'yı vermiş. X eksenindeki apsis, apsis demek x eksenindeki karşılık demek. X eksenindeki karşılığını soruyor. Yani kosinüs teta'yı soruyor. Şimdi ben sana dedim ki eğer bu bir birim çemberse, bak şuralar 1 1 bir kere. Burası 1, burası 1. Bunların hepsi 1. Birim çemberse sinüs değeri bunun y eksenindeki karşılığı. Yani şurası ne arkadaşlar? 3/4. X eksenindeki karşılığını bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? B'nin apsisine ben kosinüs teta demiştim ya arkadaşlar. Bir de özdeşlik vardı. Bak çok önemli bir özdeşlikti. Onu ben bir kere daha bir yazayım. Yavrucuğum eğer öğrenemediysen şimdi öğren. Açı değişebilir. Bak ben orada alfalı vermiştim. Burada sinüs tetalı veriyorum. Sin kare teta artı kos kare teta eşittir 1'di. Sinüs teta'yı bana 3/4 verdiğine göre bu 3/4'ün karesi. Kosinüs kare teta'yı ben arıyorum. Bu arada kosinüs kare teta nereye, kosinüs teta nereye denk gelecek arkadaşlar? İkinci bölgeye de denk gelecek. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Kosinüs kare teta Eşittir 1 eksi 9 bölü 16 diye buldum. Yani şurası karesi ikisine de ait ya gençler. Bu tarafa attım, 9 bölü 16 oldu. 16'dan 9'u çıkartırsam ne olacaktır? 7 bölü 16 olacaktır. Şimdi arkadaşlar benim burada bulduğum şey kosinüs kare teta. Ben bunun kare kökünü alırsam mutlak değerli çıkacağını biliyorum. Yani bu nasıl çıkacak arkadaşlar? Artı eksi kök 7 bölü 4 diye çıkacak. Şimdi buradaki önemli olan nokta ne? Bu B noktasının ikinci bölgede olması. Bakın bu çok önemli. B neredeymiş? İkinci bölgede. İkinci bölgede bunların hepsini anlattım arkadaşlar. İlk iki videomu lütfen izleyin. Sonradan bunlara bakın. Eğer anlamakta zorlandığınız yerler varsa. İkinci bölgede koordinatlarımız arkadaşlar. Bakın buradaysa bunun x değeri negatif. Y değeri ne? Pozitif. Bu şekilde. Dolayısıyla benim kosinüs tetam ne olacaktır arkadaşlar? Aradığım kosinüs teta eksi kök 7 bölü 4 olacaktır. Şu şekilde yazmış oldum arkadaşlar. Şimdi sırada tanjant fonksiyonu var. Beraberce bakalım. Şimdi ben size gene burada bir birim çember çizmişim. Bakın birim çember çizmişim. Sinüste kosinüste bu açıyı, hani üzerindeki noktayı, birim çember üzerindeki noktayı belirtiyordum. Bu sefer arkadaşlar bu noktanın uzantısını almışım ve bunu tanjant ekseni olan x eşittir 1 doğrusuyla kesiştirmişim. Arkadaşlar lütfen bunu şu anda öğrenin. Tanjant ekseni neymiş? X eşittir 1 doğrusuymuş. Şimdi buraya ben size tanımı yazmışım zaten. Tanımlar önemli diyorum her zaman. Bir bakalım ne yazmışım. Birim çemberde alfa açısının bitim kenarının x eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın ordinatına alfanın tanjant denir. Bak yavrucuğum. Burası x değeri 1. X eşittir 1 doğrusundan geliyor. Şurası da tanjant alfa. Görüyor musunuz? Bunu uzatacaksınız. Uzantısını alacağız. Tanjant alfayı göstereceğiz. Bununla ilgili de biraz sonra soru çözeceğim. Üçünü de bulduğum bir soru var. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant. Ayrıca arkadaşlar sıralama sorularında da bunlar çok önemli. Sıralamayı da ayrıyeten anlatacağım sizlere. Neyse. Şimdi arkadaşlar dedim ki ben bunun uzantısını alacaksın. Ama bak burada bir sana bir not düşmüşüm. Bu önemli. Alfa eşittir 90 derece ve 270 derecede diyorum. Açıların bitim kenarları x eşittir 1 doğrusunu kesmediğinden tanjant fonksiyonu buralarda tanımlı değildir. Yavrucuğum şimdi alfa 90 derece olsaydı, yani bak şuraya kadar gelmiş olsaydı, alfa şöyle bir açı olsaydı, burası 90 derece ya, benim bu hani x birim çember üzerindeki bitim noktam burası olacaktı, öyle değil mi? Bunun şunu kesme ihtimali yok çünkü bunlar birbirine paralel. Aynı şey 270 derece içine geçerli. Dolayısıyla 90, 270 ve bunların katlarında arkadaşlar tanjant fonksiyonu tanımlı değildir. Tanjant fonksiyonu tanım kümesi ve değer kümesini de buraya yazdım. Şurası ne arkadaşlar? Tanım kümesi.
Burası da değer kümesi. Şunu da bir açıklayayım. Arkadaşlar biraz önce ben size dedim 90, 270 yani şu x, y ekseni boyunca olan açılarda tanımlı değil. Tüm reel sayılardan pi bölü 2 artı k pi diye çıkartacağım. Yani bak burası pi bölü 2. Ben buna pi eklersem mesela burası k yerine 1 olmuş olsaydı 270'e gelecekti. Bir daha eklersem tekrardan buraya gelecek. Bunu anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi eksi sonsuzdan sonsuza kadar demek şuradaki şu y ekseni boyunca hani bu buna paralel ya tüm değerleri alabilir diyor. Yani arkadaşlar aslında şurada ben reel sayılar demek istemişim. Aynı şey olduğunu da söyleyeyim size. Hemen ardından da kotanjant fonksiyonunu anlatayım gençler. Diyorum ki bak şimdi şu çizmişim. Öbürü x eşittir 1 doğrusu, bu da y eşittir 1 doğrusu. Yavrucuğum bunların hepsini kafana yaz. Tamam mıyız? Neymiş? Y eşittir 1 doğrusu neymiş? Kotanjant ekseniymiş. Ha bu arada arkadaşlar lütfen not tutun. Bak başta söylemeyi unuttum. Ben PDF'leri alta ekliyorum. Ama sizin not tutmanızı istiyorum. Sizden ricam lütfen defterinize not tutun. Bir defter edinin ve not tutun. İyice öğrenin yani konuyu. Neyse devam edeyim. Diyorum ki size birim çemberde alfa açısının bitim kenarının y eşittir 1 doğrusunu kestiği noktanın apsisine alfanın kotanjantı denir. Tanjantta arkadaşlar ordinatı kullanmıştım. Yani y eksenindeki karşılığı kullanmıştım değil mi? Kotanjantta ise y eşittir 1 doğrusundaki karşılığının x eksenindeki yani şu apsis x değerini alacağım arkadaşlar. Yani mesela şu noktayı ben yazacak olsam burada yazmamışım. Kotanjant alfa virgül 1 noktasıdır burası arkadaşlar. Şimdi burada da diğeriyle aynı mantık. Bakın bu sefer de buna paralel ya bunlar. 0 derecede ve 180 derecede ne olacaktır bu arkadaşlar? Kotanjant fonksiyonu tanımsız olacaktır. Ve bunların katlarında da tanımsız olacaktır. Yani tanımlı değildir diye ben buraya yazmışım. Ve buraya tanım kümesi değer kümesine yazmışım. Kotanjant fonksiyonu tüm reel sayılardan kimi çıkartıyorum? Pi çarpı k değerlerini çıkartıyorum. Reel sayılara gidiyor arkadaşlar. Tamam. Burası da eksi sonsuz artı sonsuz diye yazılabilir. Yani burada bu sefer neyi çıkarıyorum? 0 ile pi ve katlarını çıkartıyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. 210 derecenin sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant değerlerini birim çemberi kullanarak bulunuz diye sormuş arkadaşlar. Ben size bunu ayrıyeten öğreteceğim gençler. Yani bu 210 dereceyi çok kolay böyle pratik şekilde nasıl bulacağınızı öğreteceğim. Ama burada da şimdiye kadar bildiğiniz şeylere dayanarak 210 derecenin trigonometrik oranlarını birim çemberden nasıl bulacağınızı göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bir kere ben biliyorum. Şurası ne? 0. Şurası 90 derece. Burası ne? 180. Şurası ne? 270. Sonra bir daha 360'a eşit olacak burası. Burası 0 derece. Şunların derecelerini yazayım arkadaşlar. Bana diyor ki 210 derece diyor. Yavrucuğum 210 derece 180 ile 270 arasında değil midir? Peki şimdi 180'den ne kadar fazladır 210? 30 derece fazladır. Ben şöyle bir çizsem. Bakın şimdi. Şöyle bir çizsem.
Size ben demiştim ki birim çember üzerine bir açıyı gösterirken başlangıç hep burası demiştim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yani şu şekilde şöyle de söyleyemedim. Şu şekilde eğer gösterirsem burası ne oldu gençler? 210 derece oldu. Peki 210 derece ise şurada bir doğru açı var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası 180 derece ise buraya ne kaldı? 30 derece kaldı. Şimdi arkadaşlar eğer ben şunu şöyle yani dik üçgen haline getirirsem hipotenüsümün bir birim olduğunu biliyorum. Şimdi sinüs ekseni neydi? Y ekseniydi. Kosinüs ekseni neydi? X ekseniydi. Kosinüs eksenindeki karşılığı bana neyi verecek arkadaşlar? Kosinüs 210'u verecek. Yani kosinüs 210'u ve sinüs 210'u hemen şimdi bulacağım size. Şuraya bir yazayım. Tabii bak şimdi 210'u çizdim. 210'u bitim noktasından bir dik üçgen oluştururum. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Burada 30, 60, 90 özel üçgeni var. Arkadaşlar hipotenüs 30 derecenin iki katıydı. Dolayısıyla yani 30 derecenin karşısındaki kenarın iki katıydı. Dolayısıyla burası 1 ise burası ne olacaktır? 1 bölü 2. Ben bunları uzunluk olarak yazıyorum gençler. Şu anda ne olarak yazıyorum? Uzunluk olarak yazıyorum. Yine uzunluk olarak 60 derece 30 derecenin kök 3 katıydı. Burası kök 3 bölü 2 olur. Uzunluk olarak bir kez daha söylüyorum. Ama bana uzunluk değil koordinatlar lazım. Peki şimdi buna göre bakarsam benim x değerim arkadaşlar kök 3 bölü 2 görüyorsunuz. Ama bu tarafta olduğu için yani sol tarafta olduğu için orijini sol tarafında olduğu için eksi kök 3 bölü 2 yani negatif. Bu da yine aşağıda olduğu için 0 0'ın aşağısında kaldığı için ne olmuştur? Eksi 1 bölü 2 olmuştur. X değeri neydi arkadaşlar? Kosinüstü. Y değeri neydi? Sinüstü. Dolayısıyla benim kosinüs 210'um ne oldu arkadaşlar? Eksi kök 3 bölü 2 oldu. Sinüs 210'um ne oldu? Eksi 1 bölü 2 oldu. Çok kolay değil mi gençler? Kolay. Şimdi tanjantla kotanjantı bulacağım arkadaşlar. Tanjantla kotanjantı bulmak için arkadaşlar şimdi bakın bu bitim noktasına göre çizdim. Önce bu 210'u çiziyorsunuz. Yine aynısı. Tamamen aynısı. Bu şeyin yani bu çizdiğimiz yarıçapın öyle diyeyim. Hani bitim noktasına göre çizdiğimiz yarıçapın uzantısını alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun x eşittir 1 doğrusunu kestiği yer tanjant 210 arkadaşlar. Sonra bunu uzatacağım aynı şekilde. Şurayı kestiği yer yani y eşittir 1 doğrusunu kestiği yerde kotanjant 210 derece. Arkadaşlar burada sizin yapacağınız şey dik üçgenleri görmek. Şimdi önce tanjant 210'u bulalım. Tanjant 210'u şuraya yazayım. Şimdi hesaplayacağım. Sonra da kotanjant 210'u bulacağım. Tanjant 210'u şuradaki üçgeni görüyor musunuz? Şimdi ben burada yarıçapları biliyorum. Yarıçap en az yani bir kenarın neyi olmalı burada arkadaşlar? Uzunluğu olmalı. Yani bir birim diye ben şurayı biliyorum. Burası bir birim. Bakın şuradaki 30 ile burası nasıl açılar? Ters açılar. Şu açı 60 derece. Şimdi arkadaşlar 30 60 90 üçgeninde şuraya ben bir çizeyim. Tam bir görmenizi istiyorum arkadaşlar. 30 60 90 üçgeni var şurada. Burası da 60. Şurası bir birim. Şimdi normalde Şurası x kadarsa, şunu ben bir yeşile belirteyim. Burası x kadarsa 90 derece 2x, burası ne oluyor? X kök 3 oluyor. Aa, ters yazdım. Şurası x arkadaşlar. Burası, tekrardan düzelteyim. Hemen şunu düzelttim. 30 derecenin karşısı x, hipotenüsün karşısı 2x. Burası da ne olacaktır? X kök 3 olacaktır. Bu soruda x kök 3 yerine 1 gelmiş. Ben x'i arıyorum. Ne yapmam gerekir arkadaşlar? Kök 3'e bölmem yeterlidir. X eşittir 1 bölü kök 3 olacaktır. Eğer ben burada paydayı rasyonelleştirirsem kök 3 bölü 3 diye bulacağım gençler. Yani tanjant 210 ne oldu? Kök 3 bölü 3 oldu. Burası ne oldu? Kök 3 bölü 3. Zaten pozitif arkadaşlar. Dikkat edin buraya. Nedir bu? Sıfırın üstünde, yani y ekseninin üst tarafında kaldığı için zaten pozitif. Şimdi bunu bulalım arkadaşlar. Burada rengimi farklı bir şey kullanmak istiyorum. Çünkü karışmasını istemedim. Acaba hangisini kullansam dedim. Şu sarıyla bir deneyelim. Şurası 90 derece gençler, görüyorsunuz. Arkadaşlar şurası biliniyor. Burası bir birim. Burası bir birimse gençler, şurası 30 ise buraya ne kaldı? 60 kaldı. Bak şimdi sen tam gör diye ben yine şurada bir çizeyim. Şu şekilde bir şey oldu. Burası 90 derece, şurası 60 derece, burası 30 derece, burası bir birim. Ben şurayı arıyorum. Aradığım yer burası. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı ne olacaktır? Bunun iki katı olan 2 olacaktır. 60'ın karşısı ne olacaktır arkadaşlar? Bu 30'un karşısının kök 3 katı olacaktır. Yani benim aradığım kotanjant 210 ne oldu? Kök 3 oldu. Bunu da bu şekilde bulmuş oldum arkadaşlar. Bir de size 0, 90, 180, 270 ve 360 derecenin sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant değerlerini bulmak istiyorum. Buraya yine bak birim çemberimi çizmişim. Ne kadar önemli görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Artık eksenlerin isimlerini biliyorum. Kosinüs ekseni, sinüs ekseni, kotanjant ekseni ve tanjant ekseni diye de yerleştirmişim. 0 derece 360 dereceye denk geliyor. Esas ölçüden bunu biliyorum ben. 90 derece, 180 derece, 270 derece. Şimdi beraber sinüs 0'ı bulalım arkadaşlar. Bakın burası 0 derece, görüyor musunuz? Yani sinüs 0 o şekilde buluyorum. Sinüsteki bunun karşılığı nedir arkadaşlar? 0'dır. Sonra kosinüs 0'ı bulalım. Kosinüs ekseninde, bakın kosinüs ekseni burası. 0 derecenin karşılığı, yani bittiği nokta ne oluyor? Birim çemberle kesiştiği nokta 1 oluyor arkadaşlar. Yani kosinüs 0'ın değeri neymiş? 1'miş. Şimdi tanjantı bulalım. Tanjant 0 nedir gençler? Şöyle bakarsanız eğer, şunu şöyle düzelteyim. Yine bunun uzantısı tanjant ekseni nerede kesiyor? Sıfırda kesiyor. Kotanjant 0 diyor. Bak şimdi sıfırla kotanjant eksenin kesişme ihtimali yok. Dolayısıyla burası ne oldu arkadaşlar? Tanımsız oldu. Şimdi 90 dereceyi yine aynı şekilde inceleyelim arkadaşlar. 90 derece pi bölü 2'ye eşittir. Bunu da biliyorum. Önce sinüs 90'a bakalım. Bakın 90 derece burası. Sinüs değeri, yani sinüs ekseninin karşılığı nedir arkadaşlar? 1'dir. Bakın şimdi bunun, yani bu 90 derecenin kosinüs ekseninin karşılığı nedir? 0'dır arkadaşlar.
Tanjant eksenindeki karşılığı nedir? Tanjant ekseni kesmediği için gördüğünüz gibi kesme ihtimali olmadığı için, çünkü bunlar birbirine paralel, tanımsızdır. Kotanjant eksenindeki karşılığı da arkadaşlar nedir? Sıfırdır. 180 dereceyi bulalım arkadaşlar. 180 derecenin sinüsü, bakın şimdi şuradan 180 derecenin sinüsü, yani sinüs eksenini ben bunu çakıştıracak olsam ne olacak arkadaşlar? Sıfır olacak. Kosinüsü ne arkadaşlar? Bakın şöyle bakın, kosinüsü eksi 1 değil mi? Bakın görülüyor. Peki aynı şekilde hemen tanjantına bakalım. Tanjantı ne oluyor arkadaşlar burayla? 0. Kotanjantı nedir arkadaşlar? Bununla bu paralel olduğu için tanımsız. Çünkü kesişme ihtimali yok. 270'i bulalım gençler. Sinüsü, bakın sinüs ekseni karşılığı nedir bunun? Eksi 1'dir. Öyle değil mi? Kosinüs ekseni karşılığı nedir arkadaşlar? Bakın kosinüs ekseni burası sıfırdır. Tanjant eksenindeki karşılığı nedir? Bunlar birbirine paralel olduğu için tanımsızdır. Kotanjant ekseni karşılığı nedir arkadaşlar? Bakın şurayla düşünüyorsunuz. Sıfırdır yine. 360 derece ile 0 birbirinin aynısı arkadaşlar. 0, 1, 0 tanımsız diye buraya yazmış oldum gençler. Sekantla kosekantla anlatalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi buraya ben size yine bir birim çember çizmişim. Bir P noktası var burada. Bakın buraya yazmışım. P eksi birim çember üzerinde herhangi bir nokta. O zaman arkadaşlar P noktasının koordinatları nedir gençler? P kosinüs alfa sinüs alfadır. Bu şekildedir, öyle değil mi? P noktasında birim çembere teğet olan, arkadaşlar teğet demek değen, yani bir noktada değen bir doğru demek. Bakın burada buna değiyor bu. Teğet olan doğrunun x eksenini kestiği noktanın apsisine sekant, bakın şu teğet olan doğruyu görüyorsunuz. Teğet olan doğrunun x ekseni kestiği noktaya ben ne diyormuşum? Sekant alfa diyormuşum. Bakın alfa açısı burada. Y ekseni kestiği noktaya da arkadaşlar kosekant alfa diyeceğim. Arkadaşlar burada sekant alfanın 1 bölü kos alfa olduğunu belirtmişim. Lütfen bunu öğrenin. Bu önemli. Sekant alfa neymiş? 1 bölü kosinüs alfaymış. Kosekant alfa neymiş? 1 bölü sinüs alfaymış. Arkadaşlar bugünkü konu anlatımım bu kadar. Daha sonradan soru da çözeceğim. Kolay gelsin.